Bir şey de bilme be Nilay. Allah'ım bu ne?
Kızılcık Şerbeti'nin yüz on yedinci bölümünde tüm karakterlerin hayatında bir dönüm noktası yaşanacak. Bölümle birlikte evde dengeler yeniden kuruluyor. Ama bu sefer eski çatışmalar değil, yeni kırılma noktaları ve yenilenen dengeler öne çıkıyor. Öncelikle, evdeki en büyük değişimlerden biri evlilik haberleri ve planlarının gündemde oluşu. Fatih ile Başak arasında evlilik kararı söz konusu. Bu karar, hem Ünallar hem de diğer taraf için yeni bir başlangıcın habercisi. Bu evlilik, aileler arasındaki güç dengelerini, şirketi, sorumlulukları yeniden şekillendirecek. Başak'ın bu kararı hem kendi ailesi hem de Fatih'in ailesi için bir kurtuluş gibi görünüyor. Ama yeni yüklenecek sorumluluklar ve beklentiler, ilişkiler kadar yalnızlık, baskı ve uyum meselelerini de gündeme getirecek. Evde bir başka dikkat çeken mesele ise, Ömer ile Bade arasındaki artan yakınlık. Bu durum, evde huzursuzluk yaratacağa benziyor. Özellikle Kıvılcım açısından, geçmişte yaşananlar ve aile içi hassas dengeler düşünüldüğünde bu yakınlık herkesin gözünü açacak. Ömer, belki iyi niyetle, ama Bade ile olan iletişimi dikkat çekecek. Kıvılcım'ın tepkisi ve iç hesapları yüz on yedinci bölümde ön planda olabilir. Diğer yandan evin gençleri arasında dengeler yeniden kuruluyor. Çimen, bu evlilik kararı ve ailedeki değişimle kendi dünyasını sorguluyor. Özellikle şirket içi dengeler, aile ilişkileri, sorumluluklar derken Çimen'in iç çatışmaları artacak gibi görünüyor. Bu bölümde Çimen'in karakter gelişimi ve duruşu daha fazla izlenecek. Aile içi meselelerde ise huzur henüz sağlanmış değil. Yeni evlilik, şirket, ailelerin bir araya gelmesi derken, sorunlar bastırılmış olsa bile, yüz on yedinci bölümde tekrar yüzeye çıkacak. Özellikle geçmişte yaşanan kırgınlıklar, güvensizlikler veya sırlar varsa, bunlar şimdi yeniden konuşulmaya başlanabilir. Sonuç olarak, yüz on yedinci bölüm, geçmişin yüklerini unutmadan, ama artık yeni dengeler, sorumluluklar ve sınavlarla dolu bir dönem başlatacak. Kimse tamamen huzurlu değil, ama her karakter kendi yollarını, ilişki biçimini ve geleceğini yeniden sorguluyor. Bu bölüm, hem duygu hem gerilim hem de büyük yüzleşmelerle dolu olacak gibi duruyor. Birçok karakter için geri dönüşü olmayan kararların alındığı, yeni ittifakların ve kopuşların başladığı bir bölüm izleyebiliriz. Video analizimizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.